Toplantıya Vali Fatih Şahin'in yanı sıra Kültür ve Turizm'den sorumlu Vali Yardımcısı Ahmet Ali Barış, İl Kültür ve Turizm Müdürü FETAP, GETOP, TURSAP, BODER, Sanayi ve Ticaret Odaları, Deniz Ticaret Odaları, Dalaman A T M Dış Hatlar Genel Müdürlüğü ve Milas Bodrum Havalimanı Terminal İşletme Müdürlüğü, bazı otel yöneticileri ve Muğla turizm sektörünün önde gelen temsilcileri hazır bulundu. Vali Fatih Şahin Turizm Konseyi toplantısında yaptığı açıklamada turizm sektörünün hem ilimiz ekonomisine hem de ülke ekonomisine önemli katkı sağladığını, dolayısıyla turizmin geliştirilmesi için yapılan her türlü çalışmanın ekonomik ve sosyal alanda refah sağlayacağını belirtti. İngiltere pazarındaki azalmanın minimalize edildiğini aktaran Vali Şahin, Muğla'nın mevcut turizm potansiyelini ve pazarlarını geliştirmenin yanı sıra yeni pazarlar yaratmanın ve kalıcı olmanın öneminin büyük olduğunu söyledi. Kış döneminde yurt dışında düzenlenen ve katılım sağlanması planlanan fuarlarının belirlenmesi konusunda sektör temsilcileriyle yapılan görüş alışverişi sonucunda mevcut fuarlara ek olarak Hollanda'da Utrecht, Finlandiya'da Magda, Danimarka'da Ferri, Almanya'da Stuttgart, İsviçre'de Zürih ve İtalya'da Milano turizm fuarlarına Muğla ili olarak katılımın sağlanması konusunda Turizm Konseyi toplantısında görüş birliğine varıldı. Diğer yandan Turizm Konseyi tarafından İngiltere Bağımsız Acenteler Birliği'nin iki bin on dörtte yapılacak Advantage Konferansı'nın Muğla bölgesinde gerçekleştirilmesi için Bodrum, Marmaris ve Fethiye ilçelerinden gelecek taleplerin değerlendirileceği ifade edildi. Fuarların yanı sıra alternatif etkinliklerin de yapılmasının önemli olduğunu düşünen Turizm Konseyi'nin aldığı kararlardan biri de Muğla turizminin en önemli pazarı olan İngiltere'de yapılması planlanan Roadshow etkinliği için bütçenin oluşturulması oldu. Turizm sektörüyle pek çok konu üzerinde görüş alışverişinin yapıldığı toplantıda alınan diğer kararlarsa şu şekilde. Alternatif pazarların oluşturulması amacıyla Vali Fatih Şahin başkanlığında bir heyet on Aralık iki bin on iki tarihinde İskoçya'da bulunan Glasgow'u ziyaret edecek. Daha sonra on iki Aralık iki bin on iki tarihinde de Litvanya'da düzenlenecek Türk Günleri etkinliklerine katılacak. Finlandiya, Letonya ve Estonya'da roadshow düzenlenmesi için planlamalar yapılacak. Diğer yandan Ukrayna'nın başkenti Kiev'de bir turizm ofisi açılması ve roadshow düzenlenmesi için bütçenin oluşturulması üzerinde çalışılacak.